Değerli Afyon Postası takipçileri, herkese merhaba. Bugün on Kasım iki bin yirmi. Bugün halka iki soru soracağız. Birinci sorumuz Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın istifasını soracağız. Doğru bir karar mıydı, yanlış bir karar mıydı? Bunu soracağız. Bir diğer sorumuz da Türk medyasının bu olaya karşı yirmi yedi saat boyunca sessiz kalmasını soracağız. Bunu nasıl değerlendirecekler? Bunları soracağız. Yeşil Yol ve Ordu Bulvarı'nda dolaşacağız. Hadi başlayalım. Berat Albayrak'ın istifasını nasıl değerlendiriyorsun abi?
Vallahi çok üzüldük gerçekten duyduk da. Böyle bir işe de et bırakması gerçekten çok üzücüydü. İnşallah geri döner ya.
Doğru herhalde ya. Dolar, euro, Altın düştüğüne göre doğru bir karar demek.
Neden doğru? Peki televizyonlar yirmi yedi saat sustu, konuşmadı bu noktada. Bunu nasıl değerlendiriyorsun abi?
Hangimiz konuşabiliyoruz ki?
Bence doğruydu. Piyasalar artık şey hale geldi. O da baktı gördü ki bu işin şeyinden de hakkından gelemeyecek. İstifa etmekte buldu çözümü.
Ya piyasalara bakınca faydalı gibi gözüküyor tabii ama yani yorum yapamıyorum, bir şey diyemiyorum.
Peki.
Geç bile kalınmıştı yani. Abi ekonomi berbat. Geldiği günden beri yani hepimiz farkındayız bunun. <clears throat> Burası Türkiye Cumhuriyeti kardeşim, aile şirketi mi? Sen damadını getirip bakan yapabilir misin yani? Sence mantıklı mıydı? Türkiye'de basın özgürlüğü yok zaten. Yani yaklaşık on yıldır falan yok. Onun sonucu da böyle olur. Haberleri sosyal medyadan alırsın.
Ya git kardeş, bize sorma.
Doğru olmuş.
Biraz...
Ekonomimiz çok kötü şu anda. Cebimizdeki paranın hiçbir değeri kalmadı. E, medya ellerinde şu anda şeyi, AK Parti. Ondan dolayı kimse konuşmuyor.
Çok doğru. Ülkeyi batak haline getirdiler. Neden olacak? Çok geç kalındı. Daha öncelerden gitmesi lazım. Hatta bu hükümet gitmesi lazım. Televizyonlar zaten devletin adamları. Hepsi. Devletin yanında. Baştaki adam sus deyince susuyorlar hepsi. Konuş deyince konuşuyorlar.
Ben hiç ilgilenmiyorum. Teşekkür ederim.
Bilmiyorum yani, hiç bir haberim bile yok daha. Şimdi sizden duyuyorum çünkü bayağı yoğun oluyorum. Daha bilgisayar mühendisiyim, bir bilgim yok yani.
Geç bile kalmış yani.
Neden abi?
Ekonomiyi görüyorsun ya abi.
Yani inşallah daha iyileri nasip olur önümüzdeki günlerde. Daha iyi kişiler gelir, daha iyi işler yaparlar. Yani medyanın aslında susması o kadar iyi bir şey değil. Yani aslında yani bir ses çıkarması gerekirdi yani diye düşünüyorum.
Hiçbir şey demiyorum. Hayat güzel, e, hayat güzel ya. Bu siyasetle falan uğraşmaya gerek var mı? Ben halimden memnunum.